Ana sayfanın sağ tarafında duyurular kısmı yer alır. Burada ElektraWeb'e yeni eklenen özellikler ve güncellemeler hakkında duyuru yapılır. Her otelin gördüğü bir ekrandır. Dilerseniz üzerine tıklayarak yapılan değişiklikler hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Hatta eklenen bir video varsa izleyip daha detaylı bir bilgiye sahip olabilirsiniz. Yine üst tarafta gördüğümüz, yani toolbar'da gördüğümüz menüler ana sayfada da yer almaktadır. Çünkü programa cep telefonu ile girdiğimizde mobil uyumluluktan dolayı menüler farklı açılır. Yani toolbar'da gördüğümüz menüler yerine ana sayfayı görürüz. Hatta farklı bir ekrana gittiğimizde ana sayfaya dönmek için ElektraWeb yazısının üzerine tıkladığımızda program otomatikman bizi yine ana sayfaya götürecektir. Bizlere en çok sorulan sorulardan bir tanesi de ElektraWeb'in uygulamasının olup olmadığıdır. ElektraWeb'in bir uygulaması yok ancak mobil uyumluluk söz konusudur. Yani cep telefonunuzun tarayıcısından programa giriş yaptığınızda bir uygulama gibi çalıştığını göreceksiniz. Dilerseniz kısa yol olarak cep telefonunuzun ekranına ekleyebilirsiniz.